Midas Yıldızı. Sizlere bu harika, mucize gibi olan para sembolünü paylaşacağım. Reiki sembolleri belirli şifa titreşimleriyle bağlantı kurmak için tüm dikkatinizi odaklamanın bir yoludur. Midas Yıldızı, Sicim Reiki'de çok sıkı, sır gibi korunan harika bir refah ve bolluk sembolüdür. Bu sembolle çalışmak inanın harikalar yaratır. Midas, Anadolu'nun batı orta kesiminde Frigya ülkesini yöneten, serveti çok olan büyük bir kraldı. Çocukluğumuzda okuduğumuz birkaç öyküden biri de Midas dokunuşudur. Kral Midas neye dokunduysa çok sevdiği kızı da dahil altına dönüşmüştü. Hayatımızın bir noktasında ne zaman nakit sıkıntısıyla karşı karşıya kalsak, eminim bazılarımız Midas dokunuşuna sahip olmayı dilemiştir. Midas Yıldızı, Sicim Reiki veya Karuna'da öğretilen bir refah sembolüdür. Midas Yıldızı genellikle refah sembolü olarak bilinir. Ancak refah sadece para demek değil, aynı zamanda kişisel ilişkilerde başarı sağlamak demektir. Çevremizdeki insanlarla ilişkilerde şans ve uyum demektir. Hayatın her yerinde, engellerin olduğu her yerde başarılı olmak demektir. Midas Star, refah için harika bir Reiki sembolüdür. Geleneksel olmayan bir Reiki sembolüdür ve Reiki uygulayıcısı olmaya hazır olmasanız bile bunu hayatınıza refah ve bereket getirmek için kullanabilirsiniz. Uyumlanmaya gerek yoktur. Bu videoda Midas yıldız sembolü çizimini ekledim. Çizgilerin tam sırası ve yönleriyle nasıl yapıldığını burada göreceksiniz. Kullanmaya başlamadan önce lütfen sembolü bir kağıda çizme pratikleri yapın. Ta ki hatırlayabilene ve bu çizime bakmadan doğru sıra ile çizene kadar 15-20 kez pratik yapmanın yeterli olduğunu da düşünüyorum. Şimdi birkaç kez parmağınızla havada çizmeye çalışın.
Ne zaman nakit ve para maaş alırsanız Midas Yıldız sembolünü hayatınıza refah getirme niyetiyle üzerine hayali olarak çizin. Bir kağıda çizin, nakit kutunuza veya kasanıza veya cüzdanınıza koyun ve yerleştirirken şu niyeti tekrarlayın. Midas Yıldız refah sembolü kasama, cüzdanıma vesaire artık her neyse bol miktarda para getiriyor. Ve cüzdanım asla boş değil. Çünkü kullanmak için para alıyorum ama her para alışımdan sonra cüzdanım daha fazla nakitle doluyor. Midas Star bu para kutusunu, cüzdanını benim için sonsuz bir para kaynağı yaptı. Ayrıca sembolün altına kırmızı bir çizgi çizerseniz sembolün enerjisi, gücü daha da artar ve kalıcı olur. Zenginlik ve paranın serbest akışını sağlamak için sembolü çeklere, nakit paraya veya herhangi bir duruma da koyabilirsiniz. Hayali olarak çizebilirsiniz. Sembollere olan niyet ve inancın, samimiyetin, başarının anahtarı olduğunu lütfen unutmayalım. Bu sembolün yardımıyla eğer inanırsanız bol miktarda nakit akışı olacaktır. Midas Yıldızı Reiki sembolünün birçok kullanım alanı vardır. Bu Reiki sembolü sadece parayı değil, aynı zamanda refahı, uyumu, mutluluğu, kişisel ilişkilerde başarıyı ve iyi şansı da getirir. Bu sembolü çizip taşımak bile size şans ve ilişkilerde uyumu getirecektir. Ayrıca sembol hayatta sahip olduğumuz her arzuyu elde etmemize yardımcı olur ve enerjisini yayar. Böylece refah ve bolluk içinde bir hayat yaşayabiliriz. Son olarak bolluk içinde refah bir hayat yaşamak, gelecekte büyük bir şey beklemeden şimdiki anın tadını çıkarabilmeniz gerektiği anlamına gelir. Hepinize bolluk, refah ve mutluluk içinde bir hayat diliyorum.